Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz. Efendim Eski Yazılı kanalı hep... Efendim Eski Yazılı kanalı Efendim Enis Kirazoglu kanalına hepiniz hoş geldiniz diyecektim. Ben Enis Kirazoglu kanalının kurucusu Enis Kirazoglu. Yanımda da Şebnem Oyun kanalının co-founder'ı Şebnem Oyunda.
Merhaba.
Biraz evet, üç saniye geç dedin ama evet.
<laughs> Çünkü oyundayım hala ben. Oyunu devam etmek istiyorum.
Ee, şimdi Evelyn'in peşinde gemideyiz ve Mia'yı kontrol ediyoruz. Ee, diğer taraftan kilitliymiş. Mia'nın olayı Evelyn'e Evelyn. Evelyn'de nedir bilmiyoruz. E ama Evelyn bir şey sinirlendi ve bizim peşimize yaratık saldı. Bizde de silah yok. O yaratıklarla nasıl başa çıkacağız ondan hiçbir fikrim yok. Bana bir silah lazım. Ethan'ı özleyeceğim hiç aklıma gelmezdi ama Ethan'ı özledim şu anda. üç F açayım mı? Kalbimizde yaşıyorsun.
Neyini özledin ki?
üç F. üç.
Neyini özledin ya Ethan'ın? O da aslında bir şeydi.
Silahını özledim.
İyi de silah da ona doğuştan gelmedi. Bulmuştuk etrafta. Bunu da etrafı iyi incelersen silah bulabilirsin.
Bak. Bak televizyon seyrediyor gerizekalı. Karıncalı televizyona bakıyor. Mal lan bu kız. Oyun
Ya hayır, ben sevdim bu kızı.
korkutuyor diye sevdin değil mi?
Evet.
Watch it.
İzle diyor.
What?
Tamam.
Why?
You need to remember so we can be a family.
Hatırlaman lazım.
Aile olabilmemiz için.
Aile olabiliriz diyor. Bas tokadı şunu. Yok mu tokat basmak? Ne gülüyorsun lan? İt. Ne gülüyorsun?
Gülmüyor. Dişlerini sıkıyor farkındaysan.
Eski video tape izliyoruz şu anda.
Ayrıca kız hakkında da ileri geri konuşma lütfen.
Konuşurum. Her türlü hinlik, şeytanlık onun başının altından çıkıyor. Ne bu? Test Subject A sıfır sıfır bir. Mia Winters Cabin. beş Ekim iki bin on dört. Saat sekiz otuz yedi. Her şey de çok gizli ama etrafta bulunuyor maşallah. Şebnem'in Oyun Kralı'nın co-founder Şebnem Oyun'da ne diyorsun?
Bence güzel oldu değişmesi. Ben Ethan'dan çok sıkılmıştım.
Ya şu saçını oynama, vuracağım şimdi eline ha.
Ya sen nereden görüyorsun ha?
Ya nereden göreceğim? Orada yazıyor.
Arkadan orada.
<laughs> Televizyondan da yansıman da gözüküyor ki. Hadi lan loading tenis çok uzun ya. Merak ettik ne olmuş, mevzu nedir?
Alan, you're getting worse.
She must have infected me during the attack.
Alan kim ya?
And I'm too far gone anyway.
Bak kolunda bunun da şey var, bilezik.
Evet. Saat. Bilezik. Herkesin altın bir bileziği olmalı arkadaşlar. <laughs> Altın bileziğini takmış elim.
But it serves me right. It's my fault she got out.
Yeah, it is your fault.
<laughs>
But that doesn't mean I'm gonna let you die.
She didn't attack you.
It's part of her imprinting protocol. I can't believe this is happening.
Ha.
Here. Take it. It has her tissue samples. You find her. You fix this.
Okay, Evie, where are you?
Şimdi ben bir özet geçeyim. Şu an gemideyiz. Ee, ve diyalog önemli bir diyalogtu. Özeti hemen... Oha, Machine Gun Ammo aldım. Özeti hemen geçeyim.
Okur musun onu da?
Okuyacağım. Özeti bir geçeyim önce. Şimdi şöyle bir diyalog yaşadı ama büyük ihtimalle kız bana saldırdığında bulaşmış olma bu virüs bana dedi adam. Ee, kaçması benim suçumdu dedi. Özür diledi falan. Mia dedi ki evet senin suçun dedi. Adam dedi ki ama kız sana saldırmadı dedi. Evet dedi. Bunun dedi ya öyle işlenmiş dedi. Hani programlanması öyle yapılmış dedi. E, virüsten bahsetti büyük ihtimalle orada. Büyük ihtimalle kızda bir virüs var. Yani deney ürünü bir kız. Ve bu e, deney büyük ihtimalle kızla gezen herkeste saat var.
Ama şeyde de vardı saat.
Hani öyle yapmışlar.
Hmm.
Öyle bir muhabbet dönmüş. E, ve şöyle bir şey var. Büyük ihtimalle bu deney sonucunda kız bazı şeyler bulaştırıyor insanlara. Öyle bir muhabbet var tahmin ed- ediyorum ki. Ya Baker ailesi masum bir kurban olabilir aslında bu oyunun sonunda. Ee, bayağı makinalı tüfeğimiz var Şebnem. Ne diyorsun? Al Şebnem'in oyun kanalının sahibi Şebnem oyunda. Makinalı tüfeğimiz varsa bu bölümde aksiyon var demektir. Mia'yı ben çocuk bakıcısı zannediyordum lan. Mia bildiğin ajanmış. Pro.
Nasıl ajanmış ya?
Aa, she's close diyor.
Bakıcı değil miymiş o?
Ya böyle bir sıradan bir bakıcı değilmiş. Baksana makinalı tüfekle gezen bakıcı mı olur lan Şebnem? Çok yakınımızda. Büyük ihtimalle şu soldaki odada. Neyse saat geç oldu, ben yatayım.
Saçma bir espri.
Ama geç oldu Şebnem.
Hayır yatmayacağız. En iyisi oynayacağız daha.
Bu es şey espri diyorum ya. Bu şey ee, bu hatun bayağı bir şey topluyor Şebnem. Biz Mia ile bayağı uzun oynayacağız galiba ha.
Tabii. Yani bir Ethan kadar oynarız herhalde.
Çüş. Ethan'la beş saat oynadık lan.
E tam beş saatte bu.
E yeter, ben beş saat Mia çekemem ya.
Peki Mia'yı seçmesek ne olacaktı? Zoe mi olacaktık o zaman da?
E Mia'yı seçmedik ki zaten. Zoe'yi seçtik ya.
Ay tamam işte Zoe'yi seçmeseydik ne olacaktı?
Ben zannetmiyorum. Zaten hikayede anlamadığım tek şey o, yol, o oldu. Mia nereden çıktı? Ethan kaza geçirdiğinde. Orada Zoe vardı bizim yanımızda. Zoe patates oldu. Mia nereden çıktı? Dikkatli gitmeye çalışıyorum. Sanırsam şu mesafeden daha iki şey şey.
Neye bakıyorsun on üç on iki bir şey geri sayımda şu anda.
Yok, ta, geri sayım değil o. Yaklaştıkça azalıyor. Şimdi Mia şeye, Evelyn'e yaklaştıkça bunun şeyi azalıyor Şebnem.
Ha anladım aşkım. Uzaklaşıyorsun şu anda.
E ne yapayım, yakınlaşamıyorum ki. Kapılar kapalı. Haritamız var mı? Şuraya girmem lazım benim ama bu oda kapalı. E normalde burada kız. Ona eminim. Fakat burası kapalı olduğundan dolayı benim başka yerden girmem lazım. Şu an gitmediğim bir yer var mı diye bakıyorum. Şuraya gitmemişim, evet.
Şurası.
Gitmediğim tek yere de gideyim o zaman.
Uzaklaştın.
Ama uzaklaşacağım. Başka gidiş yerim yok. Alt kattan falan girebilirim belki. Veya buraya da gidemiyorum.
Öyle düz git bakalım aşkım. Şöyle şöyle dolan git.
En dipten mi gidiyorsun?
Evet.
Ama oradan girdim. Girmedim mi oradan zaten?
Yapacak bir şey yok zaten.
Ha, burası zaten geldiğim yer.
E, dönüp aynı yere gelmişsin.
Basmadan önce bu katın geri kalanını araştırsan iyi olur diyor. Ama araştırınca bir şey çıkmıyor. Bir yer daha var.
Ama girdin mi şu taraflara?
Bir dur, bir girmediğim bir yer daha varmış, bir dakika. Şimdi gireceğim. Şuradan biz aldık değil mi ihtiyacımız olan şeyi? Bu anahtar değil mi?
Hayır, anahtar değil o.
Anahtar deliği değil mi şurası Şebnem? Anahtar deliğine benziyor. Ne sokacağım? Bıçak mı sokacağım oraya?
Etrafta demek ki her şeye bakmamışsın Enes. O kadar hızlı gidiyorsun ki.
E, yavaş gidince yavaş gidiyor diyorsun. Bunlar ne ya?
Onlar, onun hiçbiri olmaz onların. Elindekilerin hiçbiri oraya yaramıyor.
Peki Şebnem'in tavsiyen nedir?
Tavsiyem bence bu e, kattan ayrılmadan önce katın her yerine bir göz at.
Tamam, her yerine bakıyorum şu anda. Bir bu.
Aynı oyundakinin ne dediğini soruyorum sana. Şu karşıya geçebiliyor musun? Bir bak bakalım.
Geçebiliyorsun. Geçtim zaten daha önce. Önce bir bakayım şu odaya bir güzelce.
Aynen bak orada ne varmış?
Machine gun mermisi varmış.
Tamam.
Heh.
Olsun. Hı.
Bak buradan bir geçiş var.
Bak gördün mü? Böcek mi onlar?
She's vomiting.
Mia var. Şey, Evelyn var bunun içinde.
I'll have to reset.
Kaçtı ama.
How's it going?
She's vomiting. Far more in excess of her body mass.
Oh, great. <laughs> We're gonna be seeing a lot more of her ugly friends if this keeps up. <laughs> All right. We need to find her, and fast. This is getting out of hand.
Agreed.
Eğer böyle giderse onun arkadaşlarını daha çok bulmaya başlayacağız diyor. Bu iş kontrolden çıkmaya başladı diyor. Hemen onu hızlı bir şekilde bulmamız lazım Evelyn diyor. Artık bence üst kata çıkabiliriz. Çünkü kız buradan kaçtı. Heh. Şimdi asansör zamanı. Annen. Öldün mü lan? Şimdi öldü. Kadın hiç tepki vermemesi de yani bu yaratıkları gördüğünde.
Aa, kız da gitti oradan.
Hmm, asansör gösteriyor işte bana.
Kız kaçıncı kata gidiyor? Bir bakalım.
S bire indi galiba.
O kadar çok etrafa baktım ki nereye indiğini görmedim.
Bak buradaymış Şebnem. Zaten iki tane gidebileceğim yer var. Bir bu. Bir de S iki.
Geldik mi?
Hmm. S iki'deyiz. Ha, onun elinde kalkan gibi bir şey var. Büyük ihtimalle uzayarak. Bunlar daha güçlü ve kaslı abiler galiba. Gerilim müziği sesi çıkaran şey ne ya? Bana kızgın mısın anneciğim?
I'm not mad. No, Evie, I- I'm not mad. Did you call me? Wait.
Ne bana ne dedin dedi
Did you call me?
I don't want to live in the lab anymore.
Evie.
I want a house. And I want you to be my mommy.
Okay, Evie. I'll be your mommy. Just, just come back with me. Right now. Okay? Where are you, Evie? Where are you, Evie?
Hayda. Şey dedi. Daha fazla laboratuvarda yaşamak istemiyorum. Benim annem olmanı istiyorum dedi Evelyn. Biz de tamam ben senin annen olacağım. Ne olur bana geri dön dedik. Büyük ihtimal burayı kapıyı kapatacak.
Siz bir canavar yaratmışsınız aşkım.
Ya bana sorup durma kızım, beraber yarattık canavarı. Ben de senin gibi görüyorum işte.
Ben yokum bu işin içinde.
Evelyn'in peşindeyiz. Bu Ellen'ı kaçırmış ve burası da kilitli. Nereden yukarı çıkacağız? E, Evelyn daha önce geldiği yer burası zaten. Ha dur şuradan çıkacağız.
Buradan nereden çıkacağız?
Şurada. Allah Allah. Bir de iki kişi geldiler ha.
Çıkışları çok komik ama bence. Şöyle sürünerek çıkıyorlar ya. Şeyli. Ritimli.
Ha açık.
E şuradan.
Buradan çıkacağım. Ama üst katta diyor. Biz üst kata çıkacağız.
Evet.
Alt kata çıkmayacağız. kırk dört adım ilerimizde. Ellen. Ellen.
Yavrum geç oldu, gel artık.
Burası bize kızım kaset seyrettirdiği yer değil değil mi? Ha orası şey az önce orasıydı. Geçmişteyken ki kısımda oradaydık biz ya. Ellen.
How did you get here?
Where's Evie?
Evie nerede?
She's out of control.
Kontrolden çıktı.
Without the treatments, she's deteriorating.
Well, it's a good thing we're already dying.
Don't say that.
Öyle deme ya, ölmezsin.
She trusts you. That little bitch, she never trusted. Okay, wait. Evie, no, Evie, Evie.
Alan, listen.
I didn't mean to call you that.
She's trying to take control.
Evie, I didn't mean it. I didn't mean it.
You have to fight her.
Nasıl kardeşim?
Evet. İnsanın içinden
Evelyn, stop! Stop right now!
Stop right now.
Don't touch me, don't.
Şey. O kız kimseye güvenmez. O little bitch, o küçük kaltak kimseye güvenmez dedi. Onun üzerine adam böyle hale getirdi Evelyn. Adam hatta tam Evelyn dövüştürürken dedi ki sana demek istemedim dedi. Ne oldu, yaratık mı olduk artık?
Kimse bir şey yapamaz ya. Annesi gibi duruyor.
E yaptı ya, biz de patates olduk ya kızım. Mia canavara dönüyor ya Mia da. Bu ne? Dengesiz yürüyor ya, ben sana söyleyeyim.
Bir de şu, şu ses yeter artık ya.
Ha, Ethan'a mesaj yollayacak.
Ha. Evet. Bunlar bir şey söyleyeceğim. Burada çalışıyorlar mıymış?
Gemili bir yere gidiyorlardı galiba.
Mürettebat.
Ethan,
Biz çoktan çekmiştik o mesajı.
you were right. I did lie to you. I shouldn't have. All I can say is that if you get this, stay away. Forget that you ever knew me. Have a good life.
Aslında var ya bak. Kız bizi uyarıyor. Gelme git, yapma diyor.
Bir dakika. Anlamadığım şey şu. Bir saniye, özür dilerim.
Biz geliyoruz bir de gidip Zoe'yi seçiyoruz. Keşke Mia'yı seçseydik. Şu anda pişmanım yani. Her yer mahvoldu.
We'll be together forever.
Sonsuza kadar birlikte olacağız. Tamam.
Olalım. Olur.
Bir dakika, sinematik sahne girdi Şebnem.
Yani ne oluyor?
Mia ölmüş mü? Anlamadığım bir şey var. Ya anlayacağım ortaya çıkacak herhalde. Şimdi Ethan üç yıldır Mia'dan haber alamıyorum dedi ya.
Evet.
Yani demek ki e, şimdi bu olay üç yıl önce mi olmuş?
Evet.
Peki üç yıl önce bu olay olmuşsa o videoyu kim üç yıl sonra Ethan'a göndermiş? Ethan çünkü o videoyu aldıktan sonra gidiyor olay mahalline.
Alır almaz gitmiyor ya.
Alır almaz gidiyor ya.
Ya o zaman şöyledir.
üç yıl bekler misin? üç yıldır haber alamamıştım. Şimdi böyle bir şey gördüm Mia'dan diyor.
Ya işte üç yıl bu Mia şeyi oyalamış Ethan'ı.
İnternet mi sıkıntılıymış acaba?
Geleceğim.
üç yıl sonra anca düşmüş.
Hayır hayır geleceğim geleceğim diye zaten hani ilk videosunda şey diyor ya, merhaba seni çok özledim falan diye böyle çıkıyor da demek ki hep böyle videolarla oyalamış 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 Ethan'ı.
Tamam.
Sonra en son aldığı video bu. üç yıldır zaten Mia'yı görmüyordum. En son attığı video
Görmüyordum demiyor. üç yıldır Mia'dan ses yoktu. üç yıldır Mia kayıptı diyor. Ölü zannediyordum Mia'yı diyor. Sonra böyle bir video görünce yola çıkıyor. üç yıldır zaten Mia yoktu piyasada. Öldü zannediyormuş adam zaten. Sonra böyle video...
o zaman birisi mi göndermiş?
İşte onu bilmiyorum ki.
Kim göndermiş?
Onu bilmiyorum. Ee, <coughs> şimdi nereden başlayacak merak ettim.
Bir de çay koyacağım ya.
Tamam çay koy zaten bölümü birazdan bitiririz. Bir açılsın, nerede açılacağını görelim de. Bekliyorum seni Şebnem. Sadece anlamadım o iki bölüm önce mi? İki, bir bölüm önce mi ne? Başında yandım mı?
Aa yandı mı?
Ay. Anlamadığım şey şu. Neden Mia Ethan'la Zoe giderken Zoe bir anda dururken ve o tekne tepe taklak olurken Mia bir anda piyasaya çıkıyor. Mia'yı bırakmıştık biz en son. Bunu anlamadım. Gel kız karşımızda hatırladın mı diyor.
Niye?
Bakalım. İşte gösterdi ya, hatırlattı ya bize.
Hangisi senindi ki?
Ya ne bileyim işte.
You remember?
Yes, Evelyn.
Şimdi hatırlıyor musun diyor.
I remember.
Hatırlıyorum diyor.
Can we be a family like before?
Önceki gibi aile olabilir miyiz?
No, Evie. You can't be a family. We were never a family.
Kandırmışsınız ya.
We will never be a family.
Then I don't need you anymore.
Biz asla aile olmayacağız. Asla aile olmadık dedi ve kız dedi ki o zaman sana artık ihtiyacım yok dedi. Kızım sen kötüsün kötü. O zaman bu bölümden biraz bu kadar diyelim. Kısa olursa kusura bakmayın. Biraz nefes almaya ihtiyacım var çünkü. Bir sonraki bölüm yakın zamanda gelecektir diyelim ve noktalayalım.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz.